QNB Invest YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan uzun bir aradan sonra Can'la beraberiz. Can hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, nasıl geçti? 3-4 haftadır görüşmüyoruz herhalde. Tatildeydik, biraz böyle hani o sezon tam böyle içine girdik. Piyasanın da hareketli olduğu bir dönemde aslına bakarsan. Neden hareketliydi? Seninle hep konuşurken ikinci yarı yıl nasıl gidecek dediğimde sen hep diyordun ki borsa için çok iyi gidecek, çok pozitif şeyler olacak. Gerçekten de bunlar oluyor. Hatta şey konuşmuştuk, onu hatırlıyorum. 10.700 kırılacak mı? Yani sen teknik çok sevmiyorsun ama hani kırılacak mı? Ya evet gideceğiz, yukarılara doğru gideceğiz. Çok hani pozitif bir dönem geçireceğiz demiştin. Olmaya başladı. Bilanço dönemi de aslında başladı. Nasıl gidiyor? Bilanço dönemi iyi mi geliyor? Bilançolar kötü mü gidiyor? Bu endeksteki hareketin devamını da bekliyor muyuz? Hangi sektörlerde de olmak lazım? Tekrardan onu sorayım sana.
Tabii. Öncelikle hareket güzel başladı dediğin gibi. Şimdi bilanço dönemindeyiz. Burada da biraz böyle konsolide oluyor. Teknik sevmiyorum ama bu teknik bir konsolidasyon. Dipten böyle %20'lik bir yükseliş. Ondan sonra şu anda biraz konsolide oluyor. Bu bilanço dönemi bizim yakın tarihte gördüğümüz o kötü bilanço dönemlerinin sonuncusu olacak. Buradan dipten bir dönüş olmasını bekliyoruz. 3. ve 4. çeyrekte Borsa İstanbul'da tekrardan kar büyümesi başlıyor yıllık bazda. Ki hatırlarsın yani 2021-2022 rallisinde ortalama olaraktan çeyreksel %70'e yakın kar büyümeleri vardı ve endekste ralliler görüyorduk.
Doğru.
Ondan dolayı katalist anlamında da oldukça olumlu olacak 3. çeyrek. Şu anda dediğim gibi bu konsolidasyon biraz devam eder belki ama bilançoları biraz sindirdikten sonra faiz kararına doğru da Eylül'e doğru da tekrardan hareketin yukarı yönlü ivmelenmesini bekliyoruz. Sektörel olarak bakarsak en azından bu bilanço döneminde gördüklerimizle de alakalı. Zaten havacılık sektörünü oldukça beğeniyorduk biliyorsun. Özellikle Türk Hava Yolları'nda bu yaz o yaz diyoruz. Çünkü hani rakamlar beklentilerin üzerinden geldi.
Turizm rakamları da çok iyi geliyor değil mi? Yani tarihi zirvelerde bildiğim kadarıyla. Yani Türkiye'ye, İstanbul'a gelen yolcu sayıları inanılmaz yüksek rakamlarda.
Haziran, evet. Haziran tekrardan bizi bir şey yaptırdı, heyecanlandırdı. Ya gözden şu kaçıyor. Aslında geçen yaz da aynısını yaşadık. Sezon artık daha yavaş başlıyor, ondan sonra hızlanıyor. Bunda tabii hava koşullarının da büyük etkisi var Avrupa'da. Ondan dolayı bu yaz sezonunda böyle Eylül, Ekim hatta Kasım'a kadar devam etmesini bekliyoruz. Şu anda ilk böyle 5 ayda aslında bir büyüme yoktu turizmde. Haziran iyi geldi ama tüm yılda böyle hala %5 hedefinin yakalanma ihtimalini de oldukça yüksek görüyoruz. Tabii bunların hepsi de aslında hem bizim cari açık tarafındaki olumlu etkileri var hem de havacılık sektörü için de oldukça pozitif gelişme olarak değerlendirilebilir.
Pozitif diyebiliriz. Yani enflasyon dedik, aslında faiz indirim dedik. Küreselde de aynı mottolar geçerli. İşte en son enflasyon geldi Amerika'da. Beklentilerin bir miktar altında geldi. Bu da tekrardan faiz indirim beklentilerini çok gündeme taşıdı ve tarihi seviyeler, S&P 500'de tarihi seviyelerin tekrardan denendiğini gördük. Şimdi aynı resim Türkiye'de var. Türkiye'de daha uzun bir faiz indirim patikası var. Hani belki yurt dışına o şekilde ayrıştırmak lazım. Ama gün sonunda geldiğimiz seviyeler, yani şeyi hep konuşmuştuk. Yurt dışı piyasalarda özellikle Amerikan borsalarında bir düzeltme olacağını burada konuşmuştuk. Düzeltme oldu, düzeltme dipten %20 toparlandığını gene konuştuk. O Trump'ın bütün tarifelerini, politikaları, bütün her şeyi konuşmuştuk zaten programda. Şimdi geldiğimiz noktada Tamam mı, devam mı da mıyız aslında? Yani tarihi zirveler buralarda biraz hani patinaj çekiyormuş gibi adeta endeks. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Kırılacak mı? Daha yeni zirveler görülecek mi Amerika tarafında faiz indirimleriyle beraber? Yoksa biraz daha temkinli olma zamanı mıdır Amerikan borsaları için?
Biz temkinli olan taraftayız. Hani çünkü şu anda muhteşemin fiyatlandığı bir döneme geldik. Hani biliyorsun bir ay öncesine kadar biz de o Trump tarifeleri sonrasındaki dönüşte çok agresiftik ama şu anda değerleme olaraktan baktığımızda işte 2025 beklentileri %25 primli, 2026 beklentileri bile primli. Kar büyümesine bakıyoruz, işte şu anda Amerika'da da bir bilanço dönemindeyiz. 6 çeyrektir en zayıf yıllık bazda kar büyümesi var. İkinci yarıda keza benzer bir şekilde görülüyor. Tarihsel ortalaması altında görünüyor. Konsantrasyon tekrardan yükseldi muhteşem yedildi. Hani bunların hepsi bizi böyle ya bu tarafta biraz temkinli olalım diyor. Gitmemiz için bir şey olması gerekiyor. Bundan daha fazla bir kataliste ihtiyacımız olabilir. Burada da ilk akla gelen tabii ki Fed. Evet, biz de bekliyoruz işte Eylül ayında indirimin tekrardan başlamasını bekliyoruz ki indirim döngülerinde de S&P 500'ün tarihsel ortalamasına göre çarpan seviyesinin %10 primli olduğunu da hesaplıyoruz. Ama şu anda bu bile fiyatlarda gibi görünüyor. Ondan dolayı önce bir düzeltme hareketi olması, arkasından tekrardan bu faiz indirimleriyle beraber yukarı yönlü eğilimin güç bulma ihtimali daha yüksek geliyor.
Peki faiz indirimi uzun soluklu olacak mı? Yani şöyle de bir karşıt görüş var, o yüzden soruyorum bunu. Daha Trump'ın tarife politikaları henüz fiyatlara yansımadı ve bu şu anda gelen enflasyon iyi günleri görüyoruz. Daha kötü günler yaşanabilir gibi de bir karşıt görüş var. Yani iki tane farklı görüş var burada. Burada sen buna katılıyor musun? Yani bu tarifelerin mal ve hizmet fiyatlarına yansıması henüz daha yaşanmadı ve yaşanacak ve enflasyon yükselecek. Ama bir yandan da Fed faiz indirim döngüsüne başlayacak. Burada bir çelişki oluşacak gibi bir karşıt görüş var. Ne dersin bununla ilgili?
Biz çok katılmıyoruz. Enflasyon tarafında rahatız. Çünkü hani yani şu anda bir miktar tepki verdi ama hani biliyorsun petrol fiyatlarına karşı oldukça negatifiz.
Doğru.
Daha düşüşler bekliyoruz ve dünyadaki toplam enflasyonun da böyle %20'si falan zaten enerji maliyetlerinden geliyor. Enerjiyi kontrol ettiniz mi? Birinci Trump döneminde de Trump aynısını yaptı. Aslında enflasyonu da kontrol ediyorsunuz. Ama gözden kaçan ne? Noktasında küresel anlamda biz hiçbir zaman bir resesyon beklemiyorduk ama biraz artık korkmaya başladık. Bu tarifelerin etkilerinin Avrupa ekonomisi tekrardan büyümeyecek mesela veya işte Trump sadece artık işin ticaret tarafını bıraktı, farklı noktaları işte Brezilya'ya uyguladıkları veya Çin tarafındaki farklı noktaları da gidiyor. Hani ondan dolayı tamamıyla böyle belirsizlik bulutlarını ortadan belki ekonomik anlamda kaldırdık ama farklı dinamikler konuşacağız. Hani ondan dolayı net nette Dediğim gibi düşüşler evet bir alım fırsatı oluşturacaktır ama böyle 2026'nın hikayesinde işte Amerikan borsalarında mevcut seviyenin %30 üzerlerini göreceğimiz bir tema olmama ihtimallerinin daha daha yüksek.
Mümkün değil gibi gözüküyor. Daha temkinli olmakta fayda var.
Evet.
Peki bu tarafta temkinli olacağımız bir Amerikan borsaları var. Bir tarafta da Avrupa'da büyüme olmayacak dedin. Uzun yıllardır aslında Avrupa'da bu zaten konuşulan bir şey. İşte enflasyon üretemiyor, büyüme üretemiyor. Yeni bir hikayesi yok. Ama bir yandan da sizin bir akıllı robo ürününüz var. Bir yapay zekaya dayalı bir ürün ve orada da hisse seçiminde çok başarılı oldu. Özellikle Avrupa'da çok daha başarılı olduğunu görüyoruz. Avrupa'ya yatırımı bu tarz yapay zekalarla yatırım yapmak Avrupa borsalarına ne düşünüyorsun bununla ilgili? Önerir misin yatırımcılara?
Açıkçası öneririz tabii ki. Hani bu işlere ilk başladığımız zaman da aslında bunu, çünkü küresel anlamda şöyle bir trend var. Eskiden borsalar uzun vadeli yatırım araçlarken şu anda trading çok çok daha yüksek yerlerde. Amerikan borsasında gün içi trading işlemlerde bireysel yatırımcıların payı %70'lere kadar bir anda yükselebiliyor.
Doğru. Özellikle pandemiden sonra inanılmaz yerlere geldi.
Kesinlikle. Ve bu bir trend. Hani Türkiye'de de var. Herkes Türkiye'yi biraz eleştiriyor ama dünyada da olan bir trend.
Doğru. Doğru.
Yani bu tip dönemlerde bir de değerlemelerin böyle pahalı olduğu noktalarda kesinlikle kısa vadede eğer trading yapacak yatırımcıların faydalanması gerekiyor ki akıllı robo aslında tamamıyla buraya dokunan bir yer. Hepimiz insanız, hepimizin duygusal yaklaşımları var. O tamamıyla o yapay zeka teknolojisini kullanaraktan aslında bu duygusallığı da bir miktar geride bırakıyor. Ve getirilere bakarsak işte Avrupa borsalarında yani yılbaşından bu yana %25'lere yakılan bir getiri var. Hani çok üzerinde bir getiri var.
Endeksin çok üzerinde bir getiri var. Çok başarı var. Evet.
Amerika'da işte Nvidia veya Muhteşem Yedi'yi dışarıda bıraktığımızda onun üzerinde bir performansımız var. Türkiye'de de keza aynı şekilde güçlü bir performans var. Ondan dolayı bu dönemlerde biz özellikle yatırımcılarımıza risk iştahına göre, tabii bunlar riskli ürünler, risk iştahına göre bu gibi akıllı robo gibi ürünleri kullanmalarını çok fazla öneriyoruz.
Tabii. Süper. Çok teşekkürler. Güzel bir yayın oldu. Uzun aranın ardından tekrardan seninle olmak güzeldi. Çok teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.